Şimdi dikkat ederseniz bak burada 1, 2, 3 tane var. Burası 3 olacak. 3, 3, 3. Ama burası 2. O zaman bunu iptal edebilirim. Burada geldi 3. Tamam. Şimdi geldik. Burada 2 tane var. Birisi kırmızı, birisi lila. Kırmızı, lila değil. Bunu iptal ettik. Kırmızı, lila. Kırmızı, lila. Kırmızı, lila. Buraya geldim. 3 tane kırmızı ve bir açık mavi görünecek. Buraya geldiğim zaman çok fazla kırmızı var. Burada da 3 tane kırmızı olması lazım. En altta lila kalmış. O zaman bu da olamayacak. Cevap Comolokko'nun C'si olacak arkadaşlar. C diyenlere aferin. Evet. Şimdi de bunu yapalım. Ok yönünde görünüşü nasıl olur? Evet, beraber çözelim. Şimdi nereden bakıyoruz? Ok yönünde bakacağız arkadaşlar. Yani ne yapacağız? Şuradan bakacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman iki tane lila diyelim. Kırmızı ve mavi var. 2 lila, kırmızı, mavi. 2 lila, kırmızı, mavi. 2 lila, kırmızı, mavi. 2 lila, kırmızı, mavi. 2 lila, kırmızı, mavisi yok. Bunu iptal edebilirim. Buraya geldim. Sadece kırmızıyı görebilirim. Ok yönünde baktığım zaman kırmızı, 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 kırmızı. Sonra kırmızı, açık mavi, kırmızı, açık mavi. 4 tane. Kırmızı, açık mavi, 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 kırmızı, açık mavi. Şurada kırmızı olması lazımdı. Bunu da eledik. 3 tane şıkkımız kaldı şimdi. Burası kırmızı olmak zorunda. Kırmızı, kırmızı. Burası lila olduğu için iptal. Buraya geldim. Açık mavi, lila, 2 kırmızı. Açık mavi, lila, 2 kırmızı. Açık mavi, lila, 2 kırmızı olacakken biri mavi olmuş. O zaman bu da olamayacak. Cevap atraksiyonun A'sı olacak. A diyenlere aferin arkadaşlar. Şimdi de bunu yapalım.
Yani neden 5 şık var? Bazen 5 şıkka da alıştırmaya çalışıyoruz. Şıkların çok olması size hani etkilemesini istiyoruz arkadaşlar. Evet, iyi düşünün. O çok geç kalmışsın Aslı. Lavaboya gidebilirsin. Beraber çözüverelim. Şimdi nereden bakıyoruz? Ok yönünde. Önce şuraya bakalım. Burası 1, 2, 3, 4 katlı bir yer görünmesi lazım. Biz sadece ön yüzeyleri görebildiğimiz için. Evet, baktığımız zaman hepsi aynı. Fakat renklere bakalım. Açık mavi göreceğiz en altta. Kırmızı, açık mavi, lila. En altta açık mavi olacak. Bakın. Evet. Ondan sonra kırmızı olacak. Evet. Daha sonra yeniden açık mavi olacak. Burada açık mavi olmadığı için iptal. Açık mavi. Burada açık mavi olmadığı için iptal. Burada açık mavi. Geldim, yukarıda lila olacak. Doğru mu? Doğru. 3 tane ne kaldı arkadaşlar? Dikkat edersen şıkkımız kaldı. Burası ne olacak? Lila olacak. Bakıyorum lila, lila, lila. İkisi açık mavi olacak. Açık mavi, açık mavi, kırmızı. Bu olamaz. Lila, açık mavi. Bu da olamaz. O zaman cevap neymiş arkadaşlar? Atraksiyon. Lavaboya gidebilirsin. Atraksiyonun A'sı doğru cevabımızmış. A diyenlere aferin diyorum. Evet, devam ediyorum şimdi. Şimdi de bunu yapalım. Evet, dikkat edelim. Evet, merhabalar.
Şimdi beraber çözelim. Şimdi ilk önce burayı göreceğiz. Açık mavi ve lila, açık mavi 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 lila. Burada da kırmızı, açık mavi, açık mavi. Kırmızı, açık mavi, lila olduğu için iptal. Kırmızı, açık mavi, açık mavi, kırmızı, açık mavi, açık mavi, kırmızı, açık mavi, diğer açık mavi yok. Kırmızı, açık mavi yok. İki tane şık kaldı. Bakalım şurası açık mavi olacak. Evet ama burada kırmızı olmuş. O zaman bu da olamayacak. Cevap neymiş arkadaşlar? Tabii ki bombenin B'si doğru cevabımızmış. B diyenlere aferin. Tamam mı gençler? Evet, şimdi bu soruyu yapalım. Kaç katlı olduğuna, renklerin hangi sırayla olduğuna mutlaka dikkat etmeniz lazım. Yoksa yanlış yaparız. Evet, online derslerimiz pazartesi, çarşamba, cuma. 1. 2. sınıflar saat 7 ile 8 arası. 3 ve 4'ler 8 ile 9 arası yapıyoruz. Dersler 40-45 dakika sürüyor. Online derse katılmak isteyen öğrencilerim varsa DM'den yazabilir. Tabii şu andaki aktif öğrencilerime söylemiyorum. Şu andaki Instagram'dan bizi takip eden öğrencilerime söylüyorum. Evet, beraber yapalım. Şimdi buradan baktığım zaman burası 4 tane zaten arkadaşlar. Açık mavi, lila, açık mavi, açık mavi. Bak, açık mavi, lila, açık açık. Açık mavi, lila, açık açık. Açık mavi, lila, açık açık. Açık mavi, lila, açık lila. O olamaz o zaman. Açık mavi, lila, açık açık. Buraya geldim. Açık mavi, kırmızı, açık mavi. Açık mavi, kırmızı, açık mavi. Açık mavi, kırmızı değil. Açık mavi, kırmızı, açık mavi olacak. Değil. Buraya geldiğimizde açık mavi, kırmızı, gerisi yok. Doğru cevap neymiş? Adana'nın A'sı doğru cevabımızmış arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bunu çözelim.
Evet, iyi düşünelim. Evet, beraber yapalım. Şimdi buradan ok yönünde yine bakıyoruz. Lila, açık mavi. Bakıyorum. Lila ama açık mavisi yok. Bunu iptal ettim. Açık mavi, açık mavi, açık mavi. 3 tane açık mavi. Şurada kırmızı var. Açık, açık, kırmızı olmaz. Buraya bakıyorum. Lila, açık mavi, kırmızı. Lila, açık mavi, kırmızı. Lila, açık mavi, kırmızı. Lila, açık mavi, kırmızısı yok. İki şık kaldı zaten. Dikkat ederseniz. Buraya baktığımız zaman açık mavi, kırmızı arkadaşlar. Açık mavi, kırmızı. Burada lila, kırmızı var. O zaman bu olamayacaktır. Cevap atraksiyonun A'sı olacaktır. Tamam mı gençler? Burada tabii ki hani saymak yetmiyor. Renklerine de dikkat etmek gerekiyor. Zaten hani dersin başında, hani derslerin çoğunda söylüyorum. Bizim için yani bu sınavda, bilim sanat merkezi sınavlarında en önemli şey öncelikle dikkattir. Dikkat bizim doğru yapmamızın %60'ını sağlar. %40'ı artık size kalmış. Sadece dikkat etmeniz aslında büyük bir avantaj olacaktır. Şimdiden söyleyeyim sınava girmeden. Evet. Hop. Geçtik buraya. Bakalım bunu yapabilecek misiniz? Evet, beraber yapalım şimdi. Şimdi açık mavi açık mavi zaten. Burası kaç kat oluyor? 2. Başta 2 olacak. Ama burada 1 olduğu için bu iptal. Burada 2, burada 2, burada 2. Bu yüzeyde 1, 2, 3, 4 tane açık mavi olacak. 4 açık mavi. Burada 3 olduğu için bu iptal. <coughs> Pardon. Burada kırmızı var. Bu iptal. Burada da 4 olmadığı için bu da iptal. O zaman cevap A'dır. Ama yine kontrol edelim. 4 tane açık mavi, 4 tane açık mavi, 3 tane açık mavi, 3 tane açık mavi. Cevap o zaman neymiş arkadaşlar? Evet, cevap atraksiyonun A'sı olacak.
Şimdi de bunu yapalım. Beraber yapalım. Bak, burada şöyle baktığım zaman sıralar bu şekilde arkadaşlar. Tamam mı? Burada sadece bir tane var. O zaman başlangıç bir katlı olacak. Bu 2 olduğu için bunu iptal edebilirim. Burada 2 tane var. 2, 2. Burada boşluk olduğu için bu iptal. Burası 2. Burada da 2 olacak arkadaşlar. 2. Burada yok. İkincisi yok. Burada da 3 tane var. Cevap yine atraksiyonun A'sı olacak. A diyenlere aferin. Evet. Geldik son soruya. Bunu da yapıp dersi bitireceğim. Evet. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar yine maviler görünecek. Zaten şıklarda da hep mavi var. Dikkat edin. Önce buraya bakıyorum. Burası 2 katlı. 2, 2, 2, 2, 2. Burası bir kat. Burada boşluk var. Olmaması lazım. Bir kat. Burada 2 kat. Burada 2 kat. Burada 2 olacak. Burada 1 olduğu için olamayacak. Burada 2 olacak. Yani cevap demokrasinin D'si olacak arkadaşlar. Evet, dersimiz bugünlük bu kadardı. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Evet. Online derslerimiz pazartesi, çarşamba, cuma arkadaşlar. Birinci ve ikinci sınıflar için saat 7 ile 8 arası 40-45 dakika sürüyor dersler. Üçüncü ve dördüncü sınıflarda yine aynı saat 7 ile 8 arası 40-45 dakika sürüyor. Online dersleri bekleriz. Konularımız, başlıklarımız tamamen Bilsem sınavlarına ait. Yeniden görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.